Herkese merhaba arkadaşlar. Survivor'da kaos ve tartışmaların bitmediği bir eleme düellosu yeniden bizleri bekliyor. Dilşah'ın potaya girmesi ardından Batuhan için söyledikleri izleyiciyi şaşırttı. Peki Dilşah, Sevgi, Meryem ve Ayşe'nin olduğu zorlu eleme potasında veda eden isim kim olacak? Elenmesini istediğiniz ismi yorumlarda belirtmenizi istiyorum. Bakalım elenmesi en fazla istenen isim kim? Siz yorumlarda fikirlerinizi yazarken biz de eleneceğini düşündüğümüz ismi sizlerle paylaşalım. Arkadaşlar bazı bilgi kanalları Dilşah'ın elendiğini söylüyorlar ama biz Dilşah'ın en kötü döneminde bile Sevgi'yi eleyeceğini ve veda eden ismin Sevgi olacağını düşünüyoruz. Bizimle aynı fikirde olan ve Sevgi'nin eleneceğini düşünen herkesin de videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın. Hepiniz hoşça kalın.